Köpekler ve sahipleri bugün bir eğitim seminerinde buluştu. Çoğunluğu Alman çoban köpeklerinin oluşturduğu kursiyerler arama kurtarma ve itaat eğitimi aldı.
Köpekler seminerde dikkatle eğitmenlerinin verdiği komutları izliyor ve uygulamaya çalışıyorlar. İstanbul Bakırköy Belediyesi'nin tesislerinde ücretsiz düzenlenen eğitim seminerine çok sayıda köpek ve sahibi katıldı. Hem küçükler hem de büyükler eğitim öncesindeki zamanı oynayarak geçirdi. Köpeklerin en büyük tutkusu tenis ve futbol toplarıydı. Bu sevgi zaman zaman saha dışına taştı. Arama kurtarma çalışmasının ardından itaat eğitimi başladı. Seminere katılanlardan biri de Kont adındaki bu Alman kurduydu. Dizilerde rol alan Kont tatil gününü eğitim alarak değerlendirdi. Soğuk havada titreyen ufaklıklarsa güvenli bir yerden büyüklerin çalışmalarını izledi.
Hayrola?
Eğitim.
Üşüyor galiba biraz.
Evet, biraz üşüyor.
Türkiye ve Avrupa'daki frisbee yarışmalarına katılıp ödüller alan Viski küçük bir gösteri yaptı. Eğitime sadece Alman kurtları değil, pitbulllar da katıldı.